Neyse arkadaşlar, şurada da bayağı bir odunumuz varmış. Çok çok iyi. Gereksiz eşyaları hemen bir şuraya koyalım. Tamam. İyi bari arkadaşlar, bir dakika, kendimize şöyle hemen demir kazma ve demir balta yapalım. Vay be, bu güzel oldu, güzel oldu. Tamam, çok iyi. Oo, başarım da aldık, çok iyi be. Şimdi arkadaşlar çiftlik yapımına artık başlıyoruz be. Vallahi açlıktan geberiyorum resmen ya, geberiyorum.
Aa.
Ne oluyor lan? Adem? Adem'in sesi yok. Adem öldü galiba. Adem! Arkadaşlar çocuğun sesi geldi ve gitti tekrar.
Oo.
Ahmet.
Heh.
Ahmet, Adem'e ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
İşte ben de sana soruyorum, ne oldu? Çocuk bağırdı ve yok oldu bir anda ortalıktan.
Ya bulurum ben onu ya. Dur dur yazalım. Adem.
Hari A D O ne oğlum?
Ne oluyor?
Ne oluyor? O ses ne?
Lan.
Dur, nerede? Altta mı?
Galiba.
Bir dakika, şöyle bir girmem lazım arkadaşlar. Adem! Yok, cevap da vermiyor ya.
Nerede bu çocuk?
Neyse, buradan da <laughs> çıkacağız.
<laughs>
Aa dur.
Dur dur dur.
Gel.
Dur, kırdım, gel.
Ne kırıyorsunuz lan? Ne kırıyorsunuz?
Ya geri koyacağız be, girdik, çıkışı yok oğlum. Al.
Burada düğme var kör.
<laughs>
Nerede?
Burada.
Bas. Ana. Vallahi bizi görmedik ya.
Dur dur ben bastım. Ben bastım ben bastım.
Biz eski usul takılıyoruz biraz.
Manyak ya.
Yık geç ya, bir şey olmaz.
Ya nereye yapsak arkadaşlar çiftlik evimizi ya?
Sen ne istiyorsun?
Ben güzel bir arazi istiyorum çiftlik evi için. Böyle çok güzel.
Bak ne yap biliyor musun? Bak burayı doldurak böyle ikimizin arasında. Oraya çiftlik evi yapsın.
Doldurak. Yok, ben seninle bir işe falan girmiyorum. Senin derdin anlaşıldı. Sen bak benim çiftlik evimden yetimlenmek istiyorsun da yok öyle ya ama.
Ya ne alaka? Ben çiftlik evini ne yapayım? Çiftlik evi bana bir katkı sağlamaz ki.
Açlığında mesela belki bir katlık kat, kat katlık.
Kattık.
Gir bakayım şu ineklerin arasına.
Benim de çiftliğim var oğlum.
Tamamdır arkadaşlar, ben çiftlik evini nereye yapacağım buldum. Tam olarak buraya yapacağım. Buraları dolduracağım. Şöyle evimizin yanı mis gibi. Yalnız arkadaşlar bende hiç toprak yok.
Dur.
O yüzden toprağı Adem'den ödünç çalacağım biraz. Biraz ödünç çalacağım. Bir dakika şöyle. Adem ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ben ne yiyeyim? Aa, toprağın mı varmış?
Ha. Yo.
Şey, birazcık alabilir miyim?
Ne topra neyse.
Ödünç çalabilir miyim?
Al.
Aa, sağ ol. Bay bay.
Ya düzgünce söyle veririm ben.
Tamam.
Ben Ahmet değilim.
Oo.
Adem duyuyorum bak, güceniyorum he.
Gücen.
İyi bari, toprak için sağ ol Adem.
Ne diyecektim? Rica ederim, rica ederim.
<laughs>
<laughs>
Adam rica etmeyi unuttu arkadaşlar bir anlığına ya.
Ne diyeyim? Haydi.
Koyunlar, yakında çok güzel bir eviniz barkınız olacak. En kısa sürede artık bir çatınız olacak ve bir çatı altında olacaksınız. Daha sonra da öldüreceğim sizi. <laughs> Ne var?
Emirhan. Bana da ev yapsana.
Ev mi?
He, ev benim de evim olur.
Yalnız ben hayvanlara ev yapıyorum Adem.
Tam ben ne hayvanım ben.
Yok daha neler. Adam ev için arkadaşlar.
Yap işte bana da.
Allah Allah, değmez Adem, değmez ya.
Hadi yo.
Ya yürü git, ben niye sana ev yapıyorum? Senin evin var işte, ne güzel.
Ya.
Ruh hastası arkadaşlar bu çocuk ya. Ha, ha, ne güzel dolduruyoruz be. Beyler birisi bir uyusa mı acaba? Çok makbule geçecek de. Ve arkadaşlar toprağımız bitti.
Evet, bu, ka- bu kadar bir
Adem.
He?
alanımız oldu.
Adem.
Ha?
Bana taş versene.
Taş mı?
Kırık taş. Kırık.
Al.
Dur gel.
Ne oluyor ya?
Al.
Herkes bir yardımlaşıyor. Ne kadar güzel oldu
Eyvallah.
Al şu çöplerini de alsana.
arkadaşlar ya.
O bunlar da lazım.
<laughs> Bu arada ben her türlü çöpe açayım. Bana çöplerinizi atabilirsiniz.
He gel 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 gel.
Ay.
Ver bakalım. Ver, verin, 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 verin.
Yani al ok, al çubuk.
Oo, ver, ver, ver. Başka var mı başka çöpün?
Al kum, kum taşı. Bu kadar.
Güzel, güzel. Bu kadar mı? Tamam. Ahmet, senin çöpün var mı?
Oo helal helal. Emirhan.
Benim çöpüm. Aa dur dur veriyorum. Bak bu var.
Emirhan bir
Sonra
Oo, çok iyi.
gelsene.
bu var.
Tam tavuklarım için güzel bir yem. Evet.
Sonra bu granitleri alabilirsin. Zaten işime yaramıyor.
Oo. Oo, çok iyi. Başka var mı?
Dur bekle. Toprak.
Toprak, o da iyiymiş.
Dur bekle. Al ray var.
Ray, Ray. Oha.
Ray oğlum çöp. Sonra al tüylerim var.
Tüy, yes, çok iyi.
Sonra bunlar var. Barut. Çürük.
Benim çürük et yemem lazım arkadaşlar.
Çiğ
Açlıktan öleceğim çünkü, evet. Ve
Ne?
Emirhan.
zehirlendik, çok iyi.
Emirhan gelsene mi?
Ya Emirhan dur vereyim bir şeyler sana.
Efendim Adem.
Gel gel.
Aa, dur bir dur. Dur, yemek verecek bana Ahmet Reis ya.
Ben reis değil miyim lan?
Dur lan dur. Ekmek yapıyor. Al.
Oğlum Ahmet, iyilik meleğine dönüşmüşsün bugün ya.
Gel Emirhan.
Dur geliyorum. Oh be, doyduk arkadaşlar, çok şükür. Bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Sen buraya ne yapacaksın?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Süt ver lan. Ya zehirim gitti arkadaşlar, neyse.
Buraya ne yapacaksın sen?
Buraya çok güzel bir çiftlik evi yapacağım.
Bu çiftlik de artık benim. Ah, ay, iki, iki buçuk.
<laughs> Öyle mi oluyormuş?
Evet, hisse aldım senden.
Ya yürü git, iki blok koydu, hisse almış ya. Hayda arkadaşlar, tarım arazimiz kurumuş ya. Durun şuraya bir su koymam lazım.
Oha.
Tamam, artık kurumaz.
Emirhan bir tane meşe odunu, meşe odunu lütfen.
Hayır. Hayır. Bir tane mi? Al hadi al.
Evet.
Al.
Aa, Ahmet ya.
Al hadi Adem ya al.
Ahmet ya. Meşe odunu dedim ben sana.
Ya artık yok.
Of, al al al, bir tane daha al ulan. İki odunum gitti sizin yüzünüzden.
Ya!
<laughs>
Onu da mı aldı?
Aldı.
<laughs> Ben karışmıyorum sizin olaylarınıza. Umurumda bile değil.
Ahmet ver şunu ya.
Şimdi arkadaşlar birazcık bu, bu kenara doğru yapalım ki deniz manzaramız kapanmasın. Tamam, buradan böyle götürdük. Buradan da böyle.
Lan İmran.
Ne oldu?
Lan ben buraya liman yapacaktım.
Vallahi ben karışmıyorum. Ben aldım bile bu lokasyonu.
Emirhan, harbi çok kötü yeri seçmişsin ya.
Efendim.
Ya burası tam köyün ortası gibi.
Evet ya.
Daha neler? Burası yoktu az önce, yoktu.
Kötü gözükecek. Çok kötü gözükecek burası. Çok kötü.
Ya böyle dümdüz gidecekti, liman yapacaktım ben buraya.
Baksana aşırı kötü gözüküyor havada yani.
Oğlum bir susun. Bir susun, ben harika bir çiftlik yapacağım bir kere buraya.
Ama harika olsun he. Dış görünüşü güzel olsun. Yoksa kafan gider he.
Hayda, ne diyorsun? Bir dakika, şimdi şuradan üç almışız.
Şaka çıkmadım.
Oradan da üç koymuşuz. Tamam.
Emirhan biraz daha tatlı versen.
Hayır, yok sana. Şimdi şuraya da arkadaşlar şu şekil koyarsak tamam.
Ya gel kalbime yatı ya.
Tövbe tövbe, bir sus be. Sus be adam. Heh, tamam.
Oh.
Ha, ah.
Şimdi arkadaşlar burayı bu şekilde yaptık. Burası arka tarafı olacak çiftliğimizin. Ve bu kısmı da ön tarafı olacak. Buradan da şu şekilde yapalım bakalım. Hmm. Tamam, bu kadar geldik, yeterli.
Lemin
Tamam, şimdi buraları da arkadaşlar kapatıyoruz. Çok güzel bir dizayn vereceğiz buraya. Çok güzel bir şekli olacak.
Şekli şemali misali.
Ne diyorsun ya yine bak, yine bir saçmalamaya başladın Ahmet ya. Sesi gitti arkadaşlar yine.
Geliyor mu?
Tamam, şimdi çiftliğimiz bu şekilde gözüküyor. Çok tatlı olacak.
Bıktım ya.
Ne oldu, ne oldu?
Hem açım hem odunum bitti.
Ah be.
Vallahi.
Adem sen nasıl oduncusun böyle ya?
Harbiden sen önceki bölümde oduncu olacağım falan diyordun.
Adem bende birazcık fazla varil var.
Ben onu kendi videomda olacağım.
Verebilirim. Varil isteyen var mı varilci?
Varil mi? Olur vallahi, aslında çiftliğim için güzel olur.
Ben istiyorum ben. Ben istedim.
Sana da vereceğim ya.
Ben istedim.
Al on üç tane sana, on iki tane Emirhan'a.
Oh. Hı.
Oğlum sen o varilleri nereden buldun?
Ya fazla. Ya büyük depo yapacağım diye fazladan fazladan yaptım.
<clears throat>
Sonra fazla kaldı.
İyi bakalım, güzel güzel güzel.
Ahmet kaplumbağan güzelmiş artık benim.
O nasıl?
Getir kaplumbağamı.
O nasıl bir söz ya? Kaplumbağa güzelmiş artık benim.
Adem evin güzelmiş artık benim. Kaplumbağamı ver. Kaplumbağa deden be.
Arkadaşlar bayağı bir küçük oldu çiftliğimiz. O yüzden ileriye doğru biraz daha büyütmemiz gerekecek. Harbiden bayağı bir küçük oldu çünkü böyle. Tamam, böyle bölmelere ayrılsın arkadaşlar burası. Burası artık ne bileyim koyun falan. Bu tarafta inek, bu tarafta koyun olsun. Şu ileri kısımda da şurada tavuk olsun. Şurada da işte besinlerimizi falan ekelim. Orada da yetiştirmecilik yapalım. Ne oluyor lan, Adem Ahmet yazmış. Tamam, şimdi arkadaşlar buraya da yine aynı bir şekil vereceğiz. Bura nasıl yapılmış? Bir dakika, burada bir yamukluk var. Şuraları bir kıralım. Tamamdır. Şimdi şu kısımları kapatıyoruz. Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Burası böyle oldu. Şimdi bize bayağı bir toprak lazım. Hemen toprak kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir eşya topladım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen topraklarla çiftliğimizin arazisini geliştiriyoruz, genişletiyoruz. Hop şöyle güzel güzel arazimizi genişletelim bakalım. Çok güzel büyük bir çiftlik evimiz olacak. Vallahi arkadaşlar koşamıyoruz ya hiçbir şekilde. Ha, o kadar açız yani, o kadar yoksulluktayız. O yüzden acilen bu çiftliği bitirmemiz gerekiyor ama az kaldı ya, az kaldı. Bir dakika, şuranın bir ölçüsünü almam lazım. Hop üç, altı, sekiz. Şuradan da bir ölçelim bakalım. bir, iki, üç, altı, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi şöyle birazcık daha genişletirsek. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar genişletme operasyonu yeterli. Şimdi tam olarak buraya gelip şöyle aynen şu şekli vereceğiz tekrardan. Hop şuradan şöyle gitmişiz. Şuradan da bu şekilde ilerlemişiz. Adem.
Ya bir tane elmas verebilir misin? Çok lütfen.
Elmas.
Evet.
Elmas oğlum, elmas olsa yani ben kendim harcarım. Kimse kusura bakmasın.
Dur Ahmet'ten çalacağım.
Oh. <laughs> Ahmet'ten çalacaksın bak.
Sakın söyleme. Sakın söyle.
Ee, bir şartla söylemem. Bir şartla, o da bana yemek vermen. Adem. Lan Adem gitti arkadaşlar. Neyse şu yemeğine de bir güzel güzel banalım bakalım ekmeğine. Bu sırrı beleşe saklayamam maalesef.
Ne sırrı, ne sırrı?
Senin elmas çalma sırrın.
Vallahi çalmadım lan.
Ya of ya. Aa, Ahmet Emirhan yazmış. Efendim Yazalım bakalım. Size de lag giriyor mu? Evet evet evet. İnternet biraz kötüleşti. Yağmacı karakolu. Oğlum bu Ahmet gezip gezip duruyor ya. Vallahi bence arkadaşlar hata yapıyor. Yani gelişmesi gereken yerde böyle geziyor. Sürekli gezintiye çıkıyor falan. Her şeyin bir zamanı var ya. Tamam, şu şekil bir alanımız oldu. Oo, buraya koordinat falan attı. Vay be. Bir dakika arkadaşlar, buranın beş blok genişliği var. Buranın buranın altı. Nasıl lan? Evet arkadaşlar, simetri sorununu çözdüm. Şu anda iki yerde altı blok genişliğinde. Şimdi bize birazcık çit lazım. Bu çitlerle de pencerelerimizi yapacağız. Cam kullanmak istemiyorum atmosferi bozmasın diye. Şöyle arkadaşlar bayağı bir bambu topladım. Bu bambularla çubuklarımızı yaptık görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika, meşe çit yapmak istemiyorum. Orman ağacı tahtasıyla çit yapacağım. Ya da arkadaşlar camlarımızı acaba tuzak kapısıyla mı yapsak ya? Bir dakika şöyle bakalım nasıl gözükecek. Şöyle koyalım bakalım. Buraları da bu şekilde kapatsak. Biliyor musunuz aslında hiç fena durmadı ya. Bir dakika. İçeriden de güzel gözüküyor. Tamam, şimdilik bir tuzak kapılarıyla yapalım bakalım. Şöyle karşıya da aynısını yapıyoruz. Tamam, burayı da bu şekilde kapattık. Şunları falan da kıralım. Evet arkadaşlar, birkaç düzenlemeler ekledim buraya. Kapıları falan daralttım çünkü daha çok alanımız olsun burada. Çitlerimizi direkt buradan birleştirelim diye. Bu kısımda bu şekilde oldu. Şimdi hemen ön camlarımızı ekleyeceğiz. Bu ön camları çitten yapmak istiyorum arkadaşlar. Çitler daha sağlam çünkü, yani daha rahat olur. İçimiz daha rahat olur. Tamam, bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Belki ilerleyen zamanlarda flamalarla, yani bayraklarla da buraya birkaç tane yazı falan yazarız. Buraya şöyle C, T, N falan yazsak. Oo, şöyle buraları da hemen çitlerle kapatıyoruz arkadaşlar ve tamamdır. Ve buraları da çitlendireceğiz. Çok az kaldı arkadaşlar çiftlik evimizin bitmesine. Çok iyi oluyor be. Şöyle dört tane de çit kapısı yapalım kendimize. Ve on sekiz tane de çit yaptık. Şuraları da hemen şöyle kapatalım bakalım. Şu yanlara da çit kapılarından ekleyelim. Tamam, çok güzel oluyor. Ve tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraları falan aydınlatmak kalıyor geriye. Tamam, şuralara meşale ekledik. Şuralara da ekleyelim. İşte budur arkadaşlar. Çiftlik evimiz hazır. Çok güzel oldu bence. Sera gibi bir şey oldu. Çok tatlı oldu. İçerisi bayağı hoşuma gitti. Yani böyle açık oldu. Tam çiftlik evine yakışır bir şekilde. Şöyle dört tane de arkadaşlar çit kapısı yaptım. Onları da buraya koyalım. Ne olur ne olmaz. Burası da kapalı olsun. Zombiler falan aman diyeyim gelmesin. Bu tarafa bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten hemen evimizin yanı. Burayı her zaman göreceğiz bu girişi. Hadi bakalım, en sevdiğim kısma geldim. Koyunlar hadi yine iyisiniz. Gelin bakalım. Gel gel gel. Gelin bakalım şöyle. Abi bekleme yapma, bekleme yapma. Gir gir gir. Girin abi, tek sıra tek sıra tek sıra. Tamam, adamsınız be. Yürü git lan. Yoksa buğday falan kardeşim. Şimdi burayı da aynı şekilde bir açalım. Buraya da ineklerimiz gelecek. İneklerim gelin bakalım, bekleme yapmadan. Oo, bayağı da birikmiş arkadaşlar. Çok çok iyi.
Sonra da tavukları getireceğiz. Gel gel gel, hop tamam, burası da hazır. Şimdi sıra tavuklarda. Tavukları pişirmişem, acıyı da çarşıya göndermişem. Şurayı bir kıralım, şurayı da açalım, tamam. Adem ne yazıyor? Emirhan çabuk uyu. Tamam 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 tamam, dur dur dur, uyuyorum uyuyorum uyuyorum. Bir dakika şöyle arkadaşlar hemen uyuyalım bakalım. Allah Allah, kim bilir ne oldu yine ya. Kim bilir ne yaratıklarla savaşıyor. İnek öldürecekti beni. <laughs> Nasıl yani? İnek ne alaka oğlum? Baba ben ne biçim zıplıyor tavuklar. Gelin bakalım. E, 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 e. Gel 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 gel. Aslanlarım benim. <laughs> Şu gözlere baksanız arkadaşlar. Zeytin gözler ya. Gel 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 gel. Girin bakalım şuraya. Ordularım benim be. Minik ordum. Hop şöyle. Hadi bakalım görüşürüz. Öyle de kimseye güvenmeyin. <laughs> Neyse gelin, elimde baya bir tohum varken şöyle sizi çiftleştireyim biraz. Dur ben de şöyle bir gireyim arkadaşlar içeriye. Woohoo! Aa, bir sürü yumurtamız oldu. At. Oo, bir tane de yavru çıktı. Mis. Baba baba ne biçim zıplıyorlar. Hadi lan oradan. Çıkış yok oradan. He. Bir dakika arkadaşlar, acaba buradan şu şuraya zıplarsalar, oradan da buraya zıplasalar. Neyse şurayı kapatalım, ne olur ne olmaz. Tamam, şu tarafları da kapattık. Tamam. Ne oluyor Adem yine lan yazıyor. Kim bilir ne oldu yine ya. Pembe ağaç. <gasps> Pembe ağaç. Abo. Bir dakika şöyle oha yazalım. Abi pembe ağaçlar çok güzel arkadaşlar. Düşünsenize bizim meydanımıza böyle pembe ağaçlar geliyor. Çok huzurlu olur. Kaç tane yumurtam oldu? yirmi yumurtamız oldu arkadaşlar. Yakacağım mı? Kötü kalpli insan ya. Yakmak ne demek? Manyak ya manyak. Ahmet almasın yazmış. <laughs> Aa, Ahmet sunucudan çıkmış. Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar şu ekinlerimizin de hepsini bir alalım bakalım. Artık buradan gidiyoruz. Hop şöyle kıralım bakalım tüm ekinleri. Tarlamızı toprağa çevirelim. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Çok zevkli arkadaşlar tarlaları ezmek ya. Hı? Hı? Oo, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Ha? Şu suyumuzu da alalım. Şuraya da toprağımızı koyalım. Ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Bomboş oldu ya burası. Bu ne lan böyle? Ahmet Emirhan trolleyelim mi? Adem'e bakın arkadaşlar. Ahmet'e mesaj atacaktı, yanlışlıkla atamamış. Ulan Adem. Bekle oğlum sen. Bekle bekle. Kandırdım seni. Zuha. <laughs> Lan ya. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle torpak yapmamız lazım. Tamam. Lan suyumuz gitti. <laughs> Suyumuz gitti. Tamam, suyumuzu aldık. Hop şöyle şöyle ekelim bakalım burayı. Ek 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 ek. Şuranın üzerine de bir tane tuzak kapısı koyduk. Ve tamamdır arkadaşlar. İş bitmiştir. Gittiği gün bitmiştir ulan. Vallahi burası da hazır. Mis gibi oldu ya. Tohum istiyorsunuz mu lan? Alın size tohum. Hadi yeni yediniz de hadi biraz daha yiyin ya. Al lan. Herkesin karnı tok. Hala tohumlara bakıyorlar. Alın lan, al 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 al. Bol bol tohum. Aa, yumurta mı o? Ver bakayım. Hop şöyle daha çok tavuk. Daha çok tavuk istiyorum. İşte bu. Baba ne biçim zıplıyorlar. <laughs> Buraya da ne olur ne olmaz arkadaşlar şöyle bir sistem hazırlayalım. Zombiler falan giremesin. Sadece biz bu şekilde girebilelim. Ve tamamdır arkadaşlar. Çiftlik evimiz hazır. Bence inanılmaz tatlı oldu. Çok güzel oldu. Artık açlık sorunumuz da yok. Bir dakika şöyle son yemlerini de verelim tavuklara ve birkaç tavuğumuzu öldürelim bakalım artık.
Tamam, bu kadar yeter. yedi tane tavuk etimiz oldu. Şimdi bunları bir güzel pişirip yeriz. Yakında buğdaylarımız da büyür. İneklerimizi, koyunlarımızı da çiftleştiririz ve yolumuza bakarız. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak hemen onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ ve soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.